Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, yepyeni bir Kasım ayı haftasına daha giriyoruz. Allah nasip ederse inşallah on altı Kasım yirmi iki Kasım haftasında, yani on altı Kasım ve yirmi iki Kasım arasında genel anlamda neler yaşayacağız sorusuna cevap arayacağız sizlerle birlikte. Her biriniz için sağlıklı, mutlu, huzurlu, şans, aşk, bereket dolu bir hafta olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. on altı Kasım haftası bizleri neler bekliyormuş sorusuna bakalım melek kartlarımdan nasıl bir cevap alacağız arkadaşlar. Bu arada şöyle nasıl bir, bir karışıklık oldu arkadaşlar. Nasıl bir şey bakar mısınız? Kartlar böyle bir biraz e, e, atraksiyonlu bir hafta olacak galiba. Evet, biraz böyle bir karmaşa, bir şeyler, bir heyecan oldu arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetleyerek on altı Kasım haftası için kesiyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız adına kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Kendinizi niyetleyin. Aklınızda herhangi birisi varsa onu da niyetleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta her ikimiz için de nasıl geçecek diye düşünebilirsiniz. E, genele kolektif bir açılım olduğunu, bütüne bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Eğer ki benden bireysel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Zira orada da günlük olarak yorumlar yapmaktayım arkadaşlar. Ayrıca e, videolarımın altına da bunları yazılı olarak yazmaktayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu hafta için bakalım on altı Kasım haftası için on altı Kasım yirmi iki Kasım aralığında neler yaşayacakmışız şöyle bir genel anlamda diyerek hemen kartlarımı çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Ee, evet, on altı Kasım haftasına arkadaşlar Akrep Burcu'nda yaşadığımız süper bir yeni ayın etkisiyle giriş yapıyoruz. Bakalım bu hafta içinde de hareketli gökyüzü e, olayları mevcutta. Bak, bakar mısınız? Hemen kartı kendisine attı. E, biliyorsunuz ki açılımlarımda genel anlamda mesajlar verdiğim gibi daha ziyade ilişki odaklı da konuşuyorum. İlişki odaklı özellikle neler yaşayacaksınız? Bir bakalım bakalım. Evet bak bu da gene kaldı. Al beni diyorsa tamam. Bunları da almam gerekiyor. Demek ki bir mesaj var arkadaşlar o kartlarda da. Haydi bakalım. Bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle on altı Kasım haftasında neler, bak aşk odaklı dedim, bakar mısınız? Aşka ilişki geldi. Yani ilişki odaklı dedim, pardon. Evet bakalım bakalım. on altı Kasım haftasında bizleri neler bekliyormuş? Herkes için sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli bir hafta olması temennisiyle hemen kartlarımın verdiği mesajlara başlıyorum arkadaşlar. Daha ziyade ilişkiye odaklandığınız nasıl belli ama şimdi ilişkiden önce bir genel mesajları vereceğim. Ondan sonra ilişkiyle devam edelim arkadaşlar. Öncelikle bu hafta özellikle uzun zamandan beri kafanızda planladığınız, programladığınız ve yapmak için ertelediğiniz, şu anda değil daha sonra yaparım, şimdi yaparsam belki bir şeyi istediğim gibi olmaz diye düşündüğünüz, aşk hayatınızda, iş hayatınızda ya da arkadaşlık ya da sosyal çevrenizde her ne var ise bunlarla ilgili bu hafta harekete geçeceksiniz. Ayrıca yine bu hafta içerisinde iletişiminizin ve mesajlaşmanızın yoğun olacağı bir hafta olarak gösteriliyor. Haberleşme trafiğiniz oldukça hareketli geçecek gibi gösteriliyor. Yine özellikle bu hafta içerisinde yakın geçmişte bıraktığınız, hatta ben bu konuyu hatırlamıyorum bile, bak bunu unutmuştum gitmiş, bu konu tekrar nasıl benim tekrar gündemime geldi. Yine e, bu konuyla ilgili niye böyle bir gündem oluştu diye sizi şaşırtacak, hatta belki de düşündürecek, geçmişte bıraktığınız bir mevzu ya da bir konu tekrar bu hafta içinde gündeminizde yer alabilir. Yine bu hafta içerisinde yapacağınız bazı kısa kısa seyahatler, yolculuklar gündeminizde olacak arkadaşlar. Harekete geçmek için güzel bir hafta. Hangi konuda harekete geçmek? Yine kafanızda belirlediğiniz ama ve lakin belki de öngörülerinizin kaybolmasına sebebiyet ver, veren Hatta belki de etrafınızdaki bazı insanların sizin kafanızı karıştırıp öngörünüzü kaybettiren, hani yapma, gerek yok, boş ver, misal işte birini arayacaksanız arama, işte bir yere gideceksiniz gitme diye sizin kafanızı karıştırdı ya da bir şey yapmak istiyorsanız bunu yapmanıza işte kafa karışıklığı yaratan insanlar yüzünden ertelediğiniz, yapmadığınız her ne varsa onlarla ilgili harekete geçeceksiniz arkadaşlar. Zaten burada o mesaj da gelmişti. Hani kafanızda belirlediğiniz, ertelediğiniz şeyler için harekete geçeceksiniz. Ama ve lakin bir de burada hani e, sizin önünüzü kesen ya da sizin o şeyi yapmanızı istemeyen kişilere rağmen harekete geçeceğiniz bir konu gündeminizde olacak. Ayrıca yine bu hafta içerisinde anlama ve öğrenme döneminize, dönemine giriyorsunuz. Yani sizin arkanızdan kim ne konuşmuş, sizden habersiz kim ne iş yapmış ya da neler dönmüşse bir şekilde böyle pıtır pıtır karşınıza çıkacağı ya da önünüze döküleceği bir hafta olarak gösteriliyor. Lütfen mümkün olduğunca bu hafta sabırsız olmayın, acele kararlar almayın, biraz öfkenizi kontrol edin. Sakin kalmakta fayda var. Akıl, mantık, şuur çerçevesinde mümkün olduğunca e, eğriyi doğruyu hesap ederek doğru zamanda doğru adım atarsanız bu hafta hem maddi hem manevi anlamda kazançlı çıkacaksınız. Ki zaten burada maddiyatla da bağlantılı bir mesajımız var arkadaşlar. Özellikle maddi anlamda kayıplarınız olduysa yakın geçmişte o kayıplarınızı telafi edebileceğiniz ya da bir şekilde o kayıplarınızın tekrar peyderpey olsa elinize geçecek bir miktar parayla sizi rahatlatacağı bir hafta olacak olarak gösteriliyor bana. Ayrıca dediğim gibi kısa kısa yolların haricinde özellikle bu hafta sonuna kadar kafanızda uzun bir yol planı yapabilirsiniz ya da bir seyahat ya da bir yolculukla ilgili ki biliyorsunuz hala pandemi süreci devam ediyor arkadaşlar. Sosyal mesafeye dikkat ederek bu yolculuğa çıkmanızı tabii naçizane e, öneriyorum ben de sizlere. Yine e, bu hafta içerisinde sizi çok darlayan, bunaltan e, ve çok sıkıldığınız bir konudan da e, çıkacağınızı söyleyebilirim. Yine dengelerde bir değişim olabilir. İşte bir yer değiştirme, taşınma, iş bağlantılı ya da arkadaş çevrenizle ilgili belki de e, görüşmeyeceğiniz ya da dargınlık, kırgınlık yaşayacağınız e, ilişkiler olabilir. Arkadaşlık ya da sosyal çevrenizde ya da iş çevrenizde arkadaşlar. Yani bir düzen değişikliği, bir e, hayatınızda bir denge değişikliği e, mevcut e, olarak gösteriliyor burada. Tabii ki bunun kararını da almanız gündeminizde olabilir. E, bir de lütfen gireceğiniz ortamlara çok dikkat edin. Çünkü gireceğiniz ortamlardan belki de kulağınıza gelecek bazı dedikodular, bazı belki de duyacağınız bazı söylemler biraz canınızı sıkabilir, keyfinizi kaçırabilir. Özellikle bu hafta sosyallik açısından e, gerçekten çok yoğun gündeminiz ve sosyal olacağınız bir gündem olarak veriliyor bana burada. Çünkü kendinizi e, bazı konularda yalnız hissettiğiniz ya da böyle hani bunaldığınız bir e, dönem oldu ise bu hafta sanki böyle e, son sürat e, çok hızlıcana akıp geçecek bir hafta olacağını söyleyebilirim. Evet, gelelim ilişkiye arkadaşlar. Bu hafta muhtemelen bu Akrep Burcu yeni ayının etkisiyle de şimdi e, yepyeni bir aşka yelken de açabilirsiniz. Bakın zaten aşk kartı geldi. Buradaki iletişimle başlayacak bir aşk olarak bunu e, söyleyebilirim sizlere. Bunun haricinde eğer hala aklınızda kalbinizde öldüremediğiniz, bitiremediğiniz, takıntı ve saplantı haline getirdiğiniz bir ilişki var ise, hatta ayrı, dargın, kırgın ya da küs iseniz, o kişinin tekrar sizi kazanmak adına bir harekete geçmesi bu hafta itibariyle söz konusu olacak. Özellikle bu harekete geçiş işte sizi aramak olabilir, mesaj atmak olabilir, tekrar bir şekilde sizinle iletişime geçme çabası da olabilir bu hafta içerisinde. Yine aynı şekilde e, özellikle bu hafta sonuna doğru diyebilirim. Eğer ki hayatınızda bir kişi var ise, yani düzenli bir ilişki içerisindeyseniz, e, onlar için konuşayım burada. E, güzel bir hediye alma durumunuz söz konusudur. E, ya da bir iyilik e, partnerinizden, e, hayatınızdaki kişiden bir iyilik, bir lütuf görmeniz söz konusu ya da dediğim gibi bir hediye ya da bir sürpriz sizi mutlu edecek arkadaşlar. Ama ve lakin e, şimdi bir yeni bir başlangıç yapmak için de harekete geçmek isteyen, yani hayatında herhangi bir kimse olmayan ya da yeni bir başlangıç için harekete geçmek isteyen e, bazı kişilerde de, bakın bazı kişiler diyorum, tabii herkesi bağlamıyor burada, biliyorsunuz kolektif bir açılım. Ben mümkün olduğunca herkese e, bir parça e, hissettiğimi burada ve kartlarımla bütünleşerek mesajını veriyorum. Şimdi bir başlayacak aşk var burada iletişimle. Bir de ilişkide bir hediyeleşme ya da bir iyilik var. Ama bir de burada yeni bir başlangıç adına harekete geçmek isteyen birileri var ise biraz böyle yetersiz bakiye geldi. Hani size yetersiz e, gelmeye gelebilir karşınızdaki kişi.
Hani çok e, belki özellikleri ya da istediğiniz kıstaslara uymayabilir. Böyle bir harekete geçecek olanlar olur ise bakın arkadaşlar. Ve bunun haricinde yine e, dediğim gibi dargınlarda da barışmak için adım atma söz konusu burada. Sadece arkadaşlar e, eğer ki e, uzun zamandan beri sizin yanınızda olmasını beklediğiniz ve istediğiniz bir ilişkiniz var ise, özellikle bana ne manevi anlamda ne de maddi anlamda destek vermiyor, ben bu kişiden işte hiçbir konuda destek göremiyorum dediğiniz bir ilişki yaşıyor iseniz de o kişiden enteresan bir şekilde, bakın bu da sizi şaşırtacak belki de, bir destek almanız söz konusu olacak bu hafta sonuna kadar arkadaşlar. İnşallah bunları da yaşadığınız zaman da güzel yorumlarınızı da e, bekliyorum videonun altına. Ve e, bu hafta arkadaşlar e, son olarak şu mesajı da vermek istiyorum. Yeni başlangıçlar için adım atmak çok olası ilişkilerde, ama ve lakin lütfen bu adımları atarken bir daha diyorum, acele karar vermeyin, ani hareket etmeyin. Biraz böyle bir düşünün, oturun, hani doluya koyun, boşa koyun. Böyle bir artılarına eksilerine bakarak doğru zamanda doğru adım atarsanız kazanırsınız diye düşünüyorum. Ee, ve dediğim gibi çok güzel yeni başlayacak, özellikle iletişimle gelecek yepyeni bir aşk haberleri de e, bu hafta için e, çok olası olarak veriliyor benim kartlarım tarafından. Evet arkadaşlar, on altı Kasım haftası her biriniz için şans, bolluk, bereket, sağlık, huzur ve aşk dolu bir hafta olsun temennisiyle. Evet, bir de olumlama yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakalım bakalım on altı Kasım haftasında bakalım şöyle bir olumlama seçelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir olumlama geldi. Hemen şöyle bir göstereyim size. Evet, her türlü helal kaynaktan bana gelen bolluk ve bereketi sevgiyle kabul ediyorum. Gelmesine izin veriyorum. Bakın ne güzel dileklerde bulunmuştum. Çok da güzel de bir olumlama geldi. Bir daha şöyle bir göstereyim size. Bu haftanın olumlaması buymuş arkadaşlar. Her türlü helal kaynaktan bana gelen bolluk ve bereketi sevgiyle kabul ediyorum. Gelmesine izin veriyorum arkadaşlar. Hem maddi hem manevi bolluk ve bereket dolu bir hafta olmasını tekrar temenni ediyorum her biriniz için.
Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.